Evet arkadaşlar, öncekinde video, video bitire umurumda değil. Çakıl buldum arkadaşlar şimdi. Ciddiyim, çakıl buldum. Anam. Anam. Creeper'lar yere doğru kazmışlar, çakıl yapmışlar bildiğin. Çocuk bana şunu. Ve artık çakmam var. Sıçtınız. Ananı. Golden elma yiyip herkesi yakacağım.
Lan beni yakma.
Şaka yapmıyordum bu arada.
Beni yakma.
Seni yakmayacağım.
Ben, ben zaten golden elma var, ben sıkıntı yok.
Yani bizde sıkıntı yok.
Oy.
Merhaba. Görüşürüz.
Kardeşim seni orada yalnız bırakmam. Tamam kanka.
Ben burada kaldım. <laughs>
Yanıyorum Fuat abi.
Fuat abi. Vah vah.
Bırakın lan kardeşim.
Ay ananı. Teşekkürler Creeper kardeş. Ee, bize çıkış yaptın. Yanıyorum şu an ama umurumda değil.
Yanıyorum Fuat abi.
Aynen. <clears throat> Merhaba. Bak Creeper'ı kendim patlattım oğlum. <clears throat>
Kanka canım gidiyor.
Benim çakıl da bitiyor lan.
Çakıl mı?
Yani çakıl, çakıl işte. Ne seçtin? Aha yapabilir. <laughs>
Hadi kanka gel üfleyeyim. Kanka gel çabuk üfleyeceğim.
Ne üfleyeceksin ama?
Gel ateşini.
Ya gel.
Üfledim. Bak.
Kanka yarım canım var. <laughs> Keşke üflemeseydin.
Kanka ben ölüyorum. Beni biraz kurtar.
Gel lan şuraya. Kanka buradayım üstünde. Naber? Ha.
Lan bir de zombi eksik.
Ha bu çakıl değilmiş lan, gözümde bir ya. <laughs>
Kanka hadi çabuk sığınağa çabuk. Eşyalarımızı boşaltalım, boşalım, boşalt.
Naber? Hem. Arkandan zombi geliyor. Ay zombi diyorum lan, iskelet.
Kanka çabuk, kanka çabuk, kanka çabuk kanka.
Bak ısla, ısı, ısla, ıslak, ıslak.
Kanka kurtardım. Oha.
<laughs> Islak neredeydi?
Lan sen burada da sen neredesin?
Arkandayım. Ya ananı. Kapıyı sikmişler.
Kanka çabuk gel, çabuk gel, kanka çabuk gel.
Geldim geldim.
Çabuk gel.
İçeri giremezler değil mi? Yok giremezler. Oh be.
Oh lan.
Hayattayız.
Dur eşyaları boşalalım. Evet boşal.
Ben süt içeceğim, bana ne?
Bana da süt verir misin?
Bir tane sütüm var.
Ya. Hmm.
Sen de iç. Oğlum daha elini alsana ya. <laughs> Bitirme ama ben, ben de içeceğim.
Al kanka tadı çok güzelmiş.
Oh yeah. Ben bitirdim. <laughs>
Oğlum zaman neden hep şey oluyor? Gece oluyor. Tam sabah olacakken hep gece oluyor.
Ben nereden bileyim?
Mis gibi mis gibi reklam reklam.
Kanka.
Mis gibi mis gibi reklam reklam.
Bence bence kanka ben ananı sikeyim bir sus.
Mis gibi mis gibi reklam. Tamam abi.
<laughs> Dur. Bence bu dünyada bir tane hacker var.
Mis gibi mis gibi hacker. Mis gibi mis gibi. Ufuk olabilir mi?
Hayır, Ufuk olmaz oğlum. Alo. <laughs> Hacker cevap vermedi. Geri zekalı sana demiyorum.
Ha.
Hacker'a diyor.
Abi abi bir fotoğraf çekelim abi. Pes etmek yok lan. Pes eden var ya. Pes eden kim olsun? Pes eden, pes eden şey.
Seçmeli dersi. <laughs>
<laughs> Geri zekalı ne alaka? Pes eden inşallah bir yıl hoca ona ödev verir. Bir yıllık ödev. Bir yıl boyunca ödev yapacak durmadan. Oyun yok. Pes eden var. Geri kaçan odur.
Pipi neredesiniz?
Smackdown.
Sıcaktan. Yarrak. <laughs> Bir dakika Creeper, ben seni kendim patlatacağım, bekle. Creeper.
Pis Creeper hadi be.
Creeper.
Enes Batur'un giriş yaptığı videoyu hatırladım. En eski videolarında. Enes Batur.
YouTube baktır. <laughs>
<laughs> Cadı, cadı ne alaka? Cadıyı kim koydu?
Bilmem oğlum, cadı vardı. Ben ko-
Lan beni burada sıkıştırdın kanka. Ölüyorum, yanıyorum.
Sıkıntı yok kanka, koldur elmayı. Cadı bana bok fırlattı amına koyayım. <laughs> Galiba az
Bir de çabuk üfle.
Söndün mü? <laughs> Aferin.
Cadıyı öldürdüm. Çubuk çaktı. Çubuk kurabiye.
Merhaba iskelet arkadaşım.
Biraz ok kullanalım mı kanka ya?
İskelet. Ok.
Ben kendime ok şey yap.
<laughs> Esprime sokayım. <laughs>
Kanka ben kendim gel gel kal kal ne lan kal. <laughs> Allah belanı. Kanka çabuk gel, ben şey yapıyorum kendime. Ay yani böyle ikimize. Ok yere saldıracağız oradan.
Okey. Etraf boşaldı gibi.
Ben de boş olacağım şimdi. Kanka gir, gir şuraya. Gir şuraya gir. Gir şu bölgeye gir.
O ya göte git. <laughs>
Ya amına koyayım seni sen.
Bize nah vurursunuz.
<laughs>
Galiba biz de nah vururuz da neyse.
Bu can <laughs> Ay çok güzel bir şey istedim ya. Of, of.
Ne seçeyim ben ya? Bak şurada giriş kapımız olacak. Buluşma giriş kapımız. Tamam. <laughs> Ortanı del kanka.
Kanka merhaba. Arkadaşımız gelmiş. Arkadaşımız var çünkü. Geldi.
Nerede kalıyor?
Aa, çocuk beni içeri kaldı koydu lan. İçeri kaldı.
Tamam kanka sana. İşte böyle kapışacağız, savaşacağız. Yapacağız,
Orada birim var yoksa benim gözümde mi sıkıntı var?
Kanka bak ben bu olayın yaşanacağı bildiğim için bak yanıma ne aldım.
Ne aldın?
Sandık.
Vay canına.
Ondan sonra bitti mi bitmedi. Bak bak. Bak bir de ne var. Bak bitti mi? Niye kaçtın? Oğlum gel lan.
Bekle lan.
Yatak da aldım ben.
Benim boş kovam var. Kova suyu içtim bildiğin.
Kanka baksana oğlum ben burada ev yaptım.
Aa. Su arıyorum ben.
Suyu ne yapacak?
Bilmem, kovaya sokacağım. Dolduracağım. Sıkacağım. Ne oluyor? Oo, kömür. Aa, creeper.
Allah bana öğreteni.
Ben kaçıyorum.
Kanka hadi gel ya oraya gidelim benim yaptığım yere.
Ben oraya gidiyorum zaten.
Tamam sen oraya git. Ben şey toplayacağım şimdi.
Meskhane.
Pis creeper. Hadi be. Ben de hep buna taktım. Kanka o yere gitsen ben geliyorum şimdi. Geliyorum geliyorum. Aç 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 aç. Aç lan aç lan.
Aa, ki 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 ki. Kanka arkanda creeper var. <laughs> Merhaba.
Tamam sıkıntı yok. Kapatalım onu.
<laughs>
Tamam. Çat. Kanka bir çık. Çık oradan çık. Lan çık.
Ne gerek var oğlum, orayı kapatmamıza gerek yok.
Ha, okey.
Şu etrafı da açalım oğlum, etrafı görelim, onlara vuralım.
Sonra da
İçeri giremesinler yeter. Neyse arkadaşlar, bu bölüm bu kadardı çünkü sekiz dakika.
Aa bak yaptığım şeye bak bak bak. Bak görüyor musun? Işık yap. Bak.
Yok. Ver ananı sikeyim oğlum.
Ayağım acıdı.
Ne istiyorsun? Bok mu? Bok ye. Senin için sağlıklıdır kardeşim. Ye lan.
Pis creeper. Hadi be.
<laughs> Ee, bu bölüm burada bitsin. Ee, sekiz dakika oldu. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.